Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 6. partimiz galiba arkadaşlar. Yanımda ekibimle birlikte Mehmet Ali ile bir arkadaşımızla oyuna gireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ama başlamadan önce aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yine açıklama kısmından da nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an herkes gelmeye başladı ve başlıyoruz. Evet, yanımda. Şimdi kimler yanımdaydı bir bakacağım. Bu da 3 arkadaşımla buradayım. Mehmet Ali ile. Şimdi şu siyah olan benimle. Başka kim? Mavi benimle. Hayır! Dokunma! Dokunma! Hayır! Siktir git! Götümden göt gitti.
Kim götümü elledi?
Sarı mı geber? Ya ölmez.
Lan yok sarı.
Lan sarı yaşıyor ama. Aa! Aa!
Ulan nasıl olmuş?
Bırak bırak. Lan bırak mıydı brom?
Yaptım, report yaptım.
Evet, ölümün yanından geçmiş gidiyor.
Ah.
Report adım kim kim?
Kahverengi Fatih.
Hangisi?
Fatih.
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 Lan brom brom yaz.
Buran mı?
Fatih lan Fatih. <laughs> Fatih. Lan Pinkmiş. Bir de Pinkmiş. Mor öldürmüş. Pinkmiş. Pink ve bro.
Pig mi? Lan iki impostor değil mi? Amına tövbe. Lele katil diyorlar.
Bak ve Pink.
Emin misin?
Bro ve Pink. Pink ele mor öldürdü. Mor öldürdü dedim ya ben sana.
Hı.
Mor öldürmüş Pink. Sonra Fatih de beni öldürdü. Fatih.
Oyundan çıkmadığına emin misin?
Fatih. Yok yok. Aha yazmış bak. Bak adam ne yazmış? I am bot pink. Pink yaz.
Ama lan diğer impostor da biliyorum artık.
Evet.
Ama eşitlik eşitlik inşallah eşitlik değildir.
Değil değil.
Lan gidiyor gidiyor, tamam. Bir impostor gitti.
Tamam.
Fatih gitti.
Hemen report yap. Hemen report yap.
Fatih yaptık.
Hemen report yap.
Fatih. Niye ki? Ha Lele değil mi?
Hemen hemen magic tuşuna basacağım. Hemen.
Ortadaki emergency tuşuna basın. Lele.
10 saniye sonra.
9, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve
4 3 2 1 ve bom. Lan.
Ben bastım.
Ben basacaktım.
Lele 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 yapın.
Yok yok yok. Mat. Pembe pembe.
Arkadaş siz de böyle eğlencemize katılmak istiyorsanız
Pink yaz.
Amına kodum biri geldi ya.
YouTube aşağıdan Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Mat. Mat.
Nonolive'da da canlı yayınımızı takipte kalın.
Hangisi Mehmet Ali? Mehmet Ali hangisi?
Ve pik pik.
Mal.
Mal mısın?
Malım. <laughs> Öl.
Ya herkes pink yazıyor, şey yapayım. Yellow yazıyor.
Pink pink.
He?
Pink'in üstüne ver. Pink'e ver.
Verdim verdim ha. Şuna verdim.
Pik gidiyor tamam.
Gidiyor.
Tamam gitti.
İşte gidiyor.
Biz bu turu da kazandık ya arkadaşlar.
Özel hareket.
Gerisi.
Pink de gitti. Hadi bakalım. Impostor da tamam oyun bitti.
Bir dahaki turda kimse kimsenin tabletini göstermesin. Hadi bakalım.
Tamam.
Ben tablet değil zaten telefon.
Mehmet Ali bak bak bakmak falan yok. Hiç kimse bakmayacak.
Aynen öyle. Şu an
Hadi bakalım.
Bak mesela ben seni öldürdüm ya
5 kişiyiz. 6.
Aynen.
demeyeceksin. Ya öldüm ya diyeceksin.
Demek yani. Tamam.
Nerede diyecek söylemeyeceksin.
Tamam hiç böyle bir şey yok o zaman.
Nice Pink. Nasıl amık yazmış.
Hiç demeyeceksin. Öldüğünü bile demeyeceksin. Başla.
Lele geldi tamam. Devam edelim. Start.
Sikişmek istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayır ben şöyle yazmak yok. 10 olduk. Başlıyoruz.
Bekle Domo.
Yoruma bakmayacağım.
<laughs> Domo geliyorum yazdım.
Ve haydi be.
<laughs> Hepimiz kremliysek göstererek.
Gösterin abi.
Hayır.
Herkes kraliyet göstersin ya.
Berat o değil, Ali numara yapıyor.
Hayır.
<laughs> Evet.
Oğlum Ali impostor sesi duydum. Dön dön
Aha geber
Ya.
dön.
Allah, aha geberdim ya.
Ne kim öldürdü?
Demek yok.
Ya oğlum biz öldürmedik ya. Desene. Gidip reportlayayım.
Demek yok.
Lan!
Öldüm.
Kim öldürdü gördüm ben?
Lan le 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 le.
Lan ölmedim, ölmedim.
Amerika'da Brom'da siyah mıydı neydi?
Lan sen <laughs> öldüm sandım.
Lan lele lele yemin edeyim.
Ama o bir öldü, emin misiniz?
Lan lele beni vuracaktı lan.
Lan ben değil, ben ölmedim bile.
<laughs> Herkes lele yapsın lele lele. Lan gerçek değil mi lele ya yapsanıza. Bak herkes lele demiş, herkes lele demiş. Ali lele işaret Ali.
Brom gidiyor ama.
Lan ne vuran lele ya?
Amına koydum, Lele yanımdaydı.
Lan beni vurayım zaten benim ayağımla adam öldürdü.
Olsun. Al. I don't imposter.
Ne?
O impostermış işte.
Pezevenk.
Ya.
Lan lele bak lele de. Bak kan gör lele çıkacak işte.
Sarı mı? Tamam lan bakalım.
Bak gör ha.
Tamam.
Bak.
Sen.
Lan benim Ali benim Ali.
Şimdi.
Ben köşeye çıkmaya çalıştım ortaya geldim.
Hayır şey gel. O neydi yolun üstüne gel.
Ben tam ortadayım Mehmet Ali'nin yanında.
Hayır. Oradan çık hemen.
Mehmet Ali! Lan Mehmet Ali tablet kaybolmuş.
Ne lan?
Mehmet Ali tablet.
Ve kim öldürüyor?
Ya oğlum.
Ha oraya geri dön. Oraya geri dön. Orada dur.
Report veriyorum.
Hayır. Öyle. Az önce kayıt durdu nedense bilmiyorum. Yine hata mı verdi?
En son bromu atmıştık, evet. Şu an Lele.
Ne?
Ben
Kimse vermeyin. Ya vermeyin ya.
Enleri gelmetik.
Oğlum lele diyorum ya. Lele. Aha bak lele yapayım. Değilsin neyim?
<laughs> Değilse bize 15-20 lira vereceksin.
Tamamen Yellow diyoruz.
Ha yürü. Ama adam öldürdüğünü gördüm onun. Kötü. Benim kadar yarım saat sonra.
Impostor gelirse de Yellow demiş.
Herkes lele yaptım. Bak herkes bak. Herkes yellow yazıyor bak.
Ve sarı gidiyor.
<laughs> Lele lele herkes lele yapmış.
Mavi kimden? Mavinin amına koydum impostor olsaydım.
Mavi ve sarı da sana yerde.
Ve
Imposter olarak büyük bir görevim.
Ne oldu?
I don't imposter lan. Masummuş.
Masummuş. Evet masumu siktik.
Ede o zaman sarı şey, sarıdan başka bir de mavi verikti. Şey o zaman şey ne lan o? Gel lan buraya mavi. Oğlum kaçtı, ışınlandı.
Şimdi Cihan'ı izliyorum ben. Evet.
Mehmet Ali ben sikmesi yanım değil. <laughs>
Kumanda merkezinden çıktı.
<laughs> Ben görev yapıyorum bak. Bak bak.
Ben ne yapayım bari? Ana Wi-Fi.
Gel.
O Wi-Fi çekme.
Gel gel.
Geliyor.
Black dolaşıyor, evet.
Lan gel.
Siyah dolaşıyor yine ortalıklarda.
Ya arkadayım ha.
Ede şu mor mu acaba?
Bilmeyebilir.
Ede, Rex'in yanında geldi mor. Mehmet Ali.
Boş ver, gel gel yanımda dur. Birimiz öldürse ötekimiz report yapalım.
Tamam. Birlikte görevimiz.
Bir dakika, siyah oraya girdi. Çıktı, tamam.
Siyah benim oğlum.
Siyah, siyah, siyah beni öldürmeye geliyor amına. Gelme.
Ede bu ne? Adamın cüzdanını çalayım.
No! God please no.
Yapmadım.
Gel.
No lan, öldürmedi beni. I don't imposter. Tamam salgıyorum, Black değil.
Ede bu görevleri yapınca bize para mı veriyor? Ne yapıyor bu?
Black beni şey mi yapıyor lan, taciz mi ediyor?
Gel. May oyun hızlı bitiyor.
Ha. Ne bu ya bilirse zaten zaten.
Ya biz kazanıyoruz. Aha aha. Lan.
Lan!
Mavi ölmüş.
İkimiz de yedi.
Mavi ölmüş.
Ha. Mavi ölmüş, rapor verin.
Lan mavi.
Ede Rex'in var ya.
Ede Rufix. Ede elektrik odasından kim çıktı?
Lan Ede şurada.
Elektrik odasında mı?
İfin Rex'in ifin.
Purple'ı.
Rifix. Rix.
Lan kapalı pembe.
Rixi FN. Rixi FN.
Purple yaz, purple.
Ya mal bunlar ya.
Dondum ya.
It is no me yazmış göt. Kandırıcı bizi görsene. Herkes moru işaretlesin. Zaten garanti ölecek de. Ede bir Rex'in kaldı oyunu vermeyen. Rex'in.
I am bot. Lan versenize oyun.
Purple gidiyor.
Aha o da.
Purple bana oy vermiş o.
<laughs> Purple bak dedim ben Mangus size.
Aa, kapak olsun.
AFK numarası.
Kapak olsun.
I don't imposter.
Yes baby.
Hayır, I not imposter.
Ede orada AFK numarası yapıyordu çünkü baktım ben.
Evet.
Tamam. Bu turdan sonra ya bitiyor. Bu turdan sonra bitiyor.
Hadi harita değiştirelim.
Aynen harita değiştirek.
Hayır.
Güzel değil bu harita ya.
O gelecek videoda o zaman.
Twerk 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 twerk.
Tamam onu şey yapak.
Bekle ve ananı
Twerk.
Göster. Adam sen göster.
Hayır, bu sefer kimse göstermeye gerek yok.
Adam sen göster.
Mehmet Ali birlikte gidelim.
Hayır.
Imposter.
Mehmet Ali birlikte gidelim.
Imposter değilse piçim. Imposter değilse piçim.
<laughs> Hayır.
Imposter. Lan ben
Lan. Hayır.
Hayır.
Ali yap, Ali yap.
Hayır. Yapmayın, yapmayın lütfen.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Şaka şaka.
Hayır.
Şey yani Rex, I'm bot, I'm bot, I'm bot yap.
Purple de. Yine purple de. Ama bu hile kullanıyor lan. Ya üst üste iki tane imposter mı alır?
Purple yaz.
Lan ateşim çıktı.
Hadi herkes.
Lan üst üste iki tane imposter mı olur lan?
Herkes purple. Herkes purple hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Şunu oyundan tak.
Delirdi.
Herkes purple'a versin. Sen de ver Ali.
Aynen.
Arkadaşlar şu an beyaz ve
Mehmet Ali sen kaldın bir tane. Mehmet Ali.
şey başka kim? Mavi benimle. Beyaz ve mavi benimle. Refix vermedi tek ve Refix gidiyor.
Rex bin hadi lobiye aslan.
Oo!
Herkes ona vermiş.
Herkes.
<laughs>
Bana kimse oy vermemiş lan. Kimse benden şüphelenmemiş.
Ali, biz öldürme sana dokunmayalım.
Tamam.
Oo, dedim ben vampir diye.
Tamam.
Sana izin verelim.
Tamam. Bu turda çok güzel oynayacağız zaten. Son
Ede.
Aa,
10 bu tur bu.
Ede.
şimdi şov yapacağım bak.
Ede siyah var ya aimbot.
Evet.
Ben buna nasıl vereyim?
Bir dakika, oradan çık. Oradan çık. Hemen oradan çık.
Ali gel birlikte gidelim.
Siyah.
Ali birlikte gidelim bundan gel. Bak ben ölürsün sen raportla.
Ya içeri gir. Orada dur.
Birlikte.
Orada dur. Ya dışarıda dur.
Tam burada durun.
Tamam şu an dışarı çık. Dışarı çık diyorum sana.
Kim?
Beyaz diyorum.
Oh kapattı kapıyı, orada kaldı. Öldü. Lan Lele. Lele ben sizi.
<laughs> Lan imposter benim lan tek. Tek ben imposterım.
Ne? Vallahi mı?
Evet.
Aa tamam. Yedin mi onu? Ali yedin mi onu?
Ha.
Tamam.
Berat neredesiniz Ali?
Ele biz ortadayız.
5.
Biz ortadayız.
Lele kim lan? Aa, Lele burada ortada.
Lan Cihan geldi.
Ay le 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 le. He?
Cihan geldi.
Nasıl?
Cihan imposter değil ki.
Yok lan. Ben aynen aynı yerde durulmaz işte.
Nerede?
Beni vurma yanlışlıkla ne?
Lan Cihan ölüsünü buldular.
Siyahın ölüsünü buldu. Lele.
Lele diyelim. Lele de.
Lele herkes lele.
Lele.
Oğlum adam günahına değil ama la.
<laughs> Ne kadar piçiz ya.
<laughs>
Bu kadar da piçlik olmaz.
Sen geçen videonu izlemedin galiba YouTube yüklediğimi.
Piçlik.
Herkes lele yapsın. Çabuk çabuk leleye verin oyları.
Ona mı diyor?
Yelon diyorlar sürekli. Evet Yelon Yelon. Oy ver lan.
Kime? Lele mi?
Herkes leleye verdi. <laughs>
Lele.
Lan bildirimi kapatmamışım.
Ay lele lele.
Lele.
Cihan'ı öldüreceğim amına koyayım.
Lele'nin yerine olsam intihar ederdim.
İntihar etti.
Ya yazdık hani imposter
Aa.
Cihan'ı öldüreceğim.
değil.
Bir dakika, kim kaldı?
Zaten de.
<laughs> <laughs> Görev yap Berat, görev.
<laughs> Tamam.
Okların yerine git.
Ok nerede?
Ok, ekranda ok var tamam, kırmızı yanıp yanıp çıkıyor.
Tamam. Erde bak Ali bizi kovalıyor.
Hayır oraya girme, oraya girme.
Erde Ali bizi sikici bak. <laughs>
Beyaz oradan çık hemen.
Ha vur metroyu vur, metroyu vur, çabuk metroyu vur.
Metroyu vuracağım amına koyayım.
Vur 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 vur. Çabuk vur da ben report vereyim hemen. Tamam report vermeye geldim.
Hayır verme verme, kaç oradan kaç. Senden şüphelenir.
Kim ben yapıyorum?
Bir şey diyeceğim. Gelin ortasına ayin yapalım gelin. Yok lan olmaz bununla.
Dur ben oraya gitmiş gibi yapayım hemen. Onu şey yapacağım.
Hayır. Şey. Purple nerede, purple gel.
Nerede vurdun sen onu? Nerede vurdun? Bu ne? Ana! Biri ölmüş. Hemen reportla.
Hayır hayır. Ay yapma ya.
Ya kafanı.
Biri ölmüş.
Ya kafanı sikeyim ya.
Senin kafanı sikeyim.
Yok herkes skip at.
Hayır skip skip.
Skip skip skip.
Skip deyin.
Nerede?
Kimseye verme, skip.
Nerede?
Skip. Şuradan çıkar şimdi, bekle. Şu köşede çıkar.
Ya onu skip diye verecek ya, boşver. Ben Lunga verecek. Herkes Lunga.
Ya ya yok lan.
Zaten üçümüzük. Lunga verecek.
O öldürmesi için diyoruz.
Oyunu ben kazanacağım lan. Lan bir dakika. Refix o zaman şey yapar.
Ne yapar?
İntikam almaya gelir ruhu. Abo. Neyse ki bir şey yapmadı lan. Ben yaptım her şeyi. Demek ki onda güç yok.
O demek ki cenabet.
Ve skip dedik, kazandık. Şimdi purple ortada öldüreceğim. Aynı yapacağız. Diriltme ayini.
Yok yok görev yapar.
Hayır.
Yani görevler çok zevkli bak.
Hayır ortada öldüreceğiz, etrafında döneceğiz.
Aa.
Öldürüp ayıp yapacağız.
Kış kış cinler kış kış.
Aynen. Ya kış kış cinler kış kış.
Bak.
Hayır. Bakın turuncu yanımıza çağırmalıyız.
Bak çık çık. Çık çık. Git git sen Berat, gitme sen.
Ben de
Öldürsün.
Hayır. Turuncu. Alo turuncu.
Öldür öldür. Öldür öldür. Ha ortaya bir yere çek. Tam gelirken öldür.
Ama bu kamera yok. Kameradan çık lan.
Nerede ki bu?
Kapıyı kapatsana. Gel Berat. Berat gel. Berat çık.
Nerede?
Berat kapıyı kapat.
Nerede?
Hayır. Hayır hayır aşağı inme. Aşağı götürün onu. Bir geniş alan olması lazım.
Kış kış cinler kış kış. Öldür.
Yallah cinler yallah.
Dur ben öldürme. <laughs> Gel. Lan.
Cin çık cin çık cin çık.
Lan gitti gitti.
Aha burada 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 burada. Hayır burada.
<laughs>
Aha bak aşağı indi. Aha burada burada burada.
Tamam orada dursun.
Aa, tamam kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Vur onu vur. Vur onu. Nasıl nasıl?
Görevi yapsın da öyle kapıyı kapatacağım.
Lan gel gel. Ha, buranın kapısı kapanıyor mu?
Hayır kapanmıyor, oranın kapısı yok.
Tamam Berat gel, içeride kalırsın. Hatta içeride kalak gelin.
Aynen biz ikimiz içeride kalak.
Yani o oranın kapısı yok diyorum, anlıyor musunuz?
Mehmet Ali biz ikimiz kalak. Çık o zaman. <laughs> O zaman şuraya geç bak, buraya getirek adam. Buranın kapısı vardır.
Bir dakika.
Nerede?
Ortada gelin gelin gelin. Aynı yapalım.
Burada mı?
Çabuk çabuk. Ay kimse report vermesin.
Nerede?
Gelin gelin.
Nerede?
Kutuların orada. Hayır basma.
Aha burada. Kış kış cinler.
Kış kış.
Bakma.
Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Cin çık cin çık cin çık.
Gel yallah cinler ya.
<laughs> Kış kış kış
Mehmet Ali gel gel.
Oğlum bulamadım.
kış kış kış. Oğlum ya aman büyük yere kış kış cinler kış kış.
Ay gel gelin. Etrafından dönün.
Yallah cinler yallah.
Cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Bir dakika ben şu görevi yapıp geliyorum.
<laughs> Adam şu an ne bok yapmıştır acaba?
Ben.
Ya kim verdi? Kim verdi?
Ali'ye ver, Ali'ye ver, Ali'ye ver.
Hayır.
Ali.
Ali'ye ver.
Ali Ali.
Ali, Ali.
Hayır. Hayır bana yapmayın. Lütfen yapmayın.
Kime verecek ki? Yapacak kimse kalmadı.
<laughs> Saklambaç oyunu isim kapatma var mı bunda?
Bir dakika, ölünün ruhu ne diyor bana? Ya hadi skip deyin ya lütfen. Zaten son turda. Yayınımızın son turundayız.
Ben skip.
Tamam, bizi bulacaksın.
Ben skip verdim.
Bak adamsan, bak adamsan bak kapat bir.
Ne? He.
Skip versin.
Tamam.
Öldürme. Gireceksin bir duvarın köşesine pusacaksın, bizi arayacaksın. Biz saklandıktan sonra.
Oğlum ben olsa ne olur ki? 360 derece görüyorum ya ben.
He?
360 derece görüyorum ya ben.
Nasıl?
Ha. Etrafı.
Arkasını da görebileyim.
Sen git şu en gel buraya gel.
He. Ben şurada durayım, herkes kaçsın.
Git burada dur. Burada dur. Biz kaçak.
Tamam.
Ali gel.
Tamam.
Şey Berat gel.
Gel. Hadi bizi bul.
Gel.
Sona kalan bir hücre kazanır.
Gel gel.
Tamam.
<laughs> Ya dur.
9, 8,
Hayır lan.
Hayır.
7. Hayır, ölüm saniyesini söylüyorum.
Ege.
5, 4, 3, 2, 1.
Gel gel.
Sağ sol sol saklanmayan ebe.
Bekle bekle bekle.
Ya yürü git ya. <laughs>
Oğlum çok güzel bir yer biliyorum Ali. Şey Berat.
Taki taki.
Lan gelme ha.
Taki taki bomba.
Gelmiyorsun değil mi?
Yok yok hadi.
Ne alakası var oğlum?
Geliyorum. Başlayayım mı?
Bekle.
Dur bir dakika.
Hadi ya. Oo ben devam ediyorum.
Gel lan gel.
Geliyorum.
Bakayım. <laughs> Sakla.
Hadi bul. <laughs> Bul bana ya. <laughs> Sen burayı bul dilemedim.
Nereden gördün?
<laughs> Seni bulamadı ya.
Nereden gördün?
Orada panelden gördüm. Kredi kartı paneli yok mu? Kart çektiğimiz panel. Oradan gördüm.
Nasıl görüyorsun orada?
Ben görüyorum oğlum.
İkimiz kaldık. Ha tamam başlamış.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yine açıklama kısmından da nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.